Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videomda görselliğe önem verenler için Windows onda masaüstü temalar nasıl ve nereden indirilir ve ne şekilde masa üstümüzü güzelleştirebiliriz, onları göstermek istiyorum. Öncelikle masa üstünü güzelleştirmek için güvenilir bir siteden duvar kağıtları veya temaları indirmemiz lazım. Bunun için bilmediğimiz herhangi bir yerden bu temalar ve duvar kağıtlarını indirmenizi tavsiye etmiyorum. Bunun için en güvenilir Microsoft'un kendi sitesi. Bunu nasıl indiririz? Gelin hep birlikte beraberce yapalım ve öğrenelim. Bana bunu soran arkadaşlar oluyordu. O masaüstü ekranını, o resimleri nasıl yapıyorsunuz diye. Hem onlar öğrenmiş olur, hem de yeni izleyen, bilmeyen arkadaşlar nasıl yapıldığını öğrenerek kendi masa üstlerini güzelleştirebilirler. Bunun için öncelikle arama motorumuzu açalım. Gördüğünüz gibi ben daha önce indirmiştim. Arama motorumuza Microsoft temalar veya duvar kağıtları da olur. Ama dediğim gibi duvar kağıtları biraz farklı. Yani indirdiğinizde farklı kaydet falan var. Ama yine de onu da yapmak isteyenler olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olurum. Ben şimdi yalnız temalar nasıl indirilir ve ne şekilde masaüstü yapılır onu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Microsoft'un kendi sitesi. Burayı açıyoruz. Ve burada hangi tür temaları seçmek istiyorsanız onlar ana başlıklar altında toplanmış. Mesela buradan biz doğa harikaları diye seçelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü tema var. Buradan hangisini indirmek isterseniz Onun üzerine gelip mesela burada doğal manzaralar teması için bu şekilde üzerine gelip tıkladığımızda kaydedileceği yeri soruyor. Nereye kaydetmek isterseniz gördüğünüz gibi burada tema iniyor. Bu temayı indirdikten sonra herhangi bir farklı işlem yapmadan kolay bir şekilde masaüstü ekranınıza uygulayabilirsiniz. Bu şekilde tema indikten sonra üzerine çift tıklayarak temanızı gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası açıldı. Burada slide gösterisi yapabilirsiniz. yirmi tane farklı tema varmış. Şimdi bu inen temaya bakalım. Bu yirmi farklı tema resim nasıl değiştirilir onu da göstereyim. Bu indikten sonra bu arka plana gelirseniz burada temanızın ne kadar süreyle gösterileceğini ayarlayabilirsiniz. on dakika, otuz dakika, bir saat, altı saat ve bir gün gibi farklı seçenekler var. Şimdi buraya kapatalım ve indirmiş olduğumuz temaya bakalım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde manzara var. Bunu mouse'a sağ tıkladığımızda sonraki masaüstü arka planı yazan yere tıklayıp bunu bu şekilde değiştirebiliriz. Burada yirmi tane tema olduğunu söylemiştim. Bunu hangisini isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Tekrar bir daha göstereyim. Mesela buradan bir tane daha indirelim. Üzerine tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi tema indirildi. Tekrar bunun üzerine çift tıkladığınızda zaten bu ayarlardan temalar bölümü geliyor. Burada da sekiz tane resim varmış. Zaten siz buraya çift tıkladığınızda masaüstü ekranınız kendiliğinden değişiyor. Bunu indirdikten sonra arka plan yazan yere gelip süresini ayarlamanız lazım. bir dakika, on dakika, artık ne kadar sürede istiyorsanız onu ayarlamalısınız.
Gördüğünüz gibi görselliğe önem verenler için güzel bir ekran. Bunu bu şekilde değiştirebilirsiniz. Artık buradan ne şekil tema seçmek ve indirmek size bağlı. Herkes istediği temayı bu şekilde gösterdiğim gibi indirerek masaüstü ekranını güzelleştirebilirsiniz. Fazla ayrıntıya inmeden çok kolay ve basit bir şekilde ekranını nasıl güzelleştirebiliriz? Kısa ve öz olarak onu gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de arkadaşlar, ne tür videolar istiyorsanız onu yorumlarda belirtirseniz o tür videolar çekmek isterim. Bu konuda sizin isteğinizi, sizden gelen talepleri değerlendirmek istiyorum. Onun için ne tür videolar istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ben de o konuya odaklanarak o tür videolar çekmek isterim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.